Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte ismi Bootstrap Island olan Stranded Deep oyun benzeri ada oyununa girmiş bulunuyoruz. Bu nasıl bir giriş? on kere isim tekrarladım.
You attempted to banish all notions of misery from your head.
Kim konuşuyor lan? Çıksın ortaya. Evet arkadaşlar, bu oyunda bizim bir amacımız var mı? Var illaki ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım nasıl bir oyun. Elimize şunları falan alabiliyor muyuz? Vallahi güzel. Böyle fiziksel davranışları bize vermesi bir oyunun mükemmel. Bakalım su da köpürürse bakalım suya. Yani işte öyle böyle. Oyun güzel. Şimdi bu oyunda ne yapmamız gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Direkt oyuna girdim çünkü. Şurada bir sandık görüyorum. Onun yanına hemen gidelim. İçini açalım. Yerde böyle kokonat mı? Neydi bunun ismi?
A nut of the cocoa tree and a drink hidden inside.
Kokonat deyip geçeceğim. Biri konuşuyor, bize yardım etmeye çalışıyor ama İngilizcemiz olmadığını bilmiyor. Inside diyor, içinde su mu var diyor, bir şey diyor. <clears throat> Abi şimdi burada bir kilit söz konusu. Şu kokonatla burayı kırmam lazım aslında benim. Ananı. Biz anladığımız kadarıyla korsanız. Baksana şu motifler sadece korsanlarda olur ve bu yüzük. Bu yüzükte de Osmanlı tuğrası var galiba. Piri Reis olduğumuz bu güzel oyuna ilk bölümüne girmiş bulunuyoruz. Lütfen beğeni, like ikisini çarpıştırın. La, ne olacak? Büyük patlama. Videomuz öne çıkacak. Videomuz öne çıkarsa ne olacak? Abone sayımız yükselecek. Abone sayımız yükselirse ben para kazanacağım. Arkadaşlar kazandığımız paralar herkesin. Yani biz aileyiz. Bunu zaten biliyorsun. Bakın Enes Batur'a ailem ailem diye gitti oğlan ama. Abi şuradan bir yerden yılan sesi geliyor. Sopa bizim elimizde dursun da gelen olur, gelmeyen olur, kurt gelir, koyun gelir, ne olur ne olmaz. Biz yanlış taraftan geldik bu arada. Yukarı doğru bir çıkalım istiyorum, şu tarafa doğru. Arkadaşlar şu an su içmemiz gerekiyor. Suyu nereden bulacağız anasını bilmiyorum ama şöyle ilerleyerekten.
You
Abi ortam çok iyi ya bu arada. Değişik sesler geliyor. Gerçekten kendimi bir adada mahsur kalmış gibi hissetmeye başladım arkadaşlar. Belki oyundan çıkarım. Korkmaya başladım çünkü. Kelebekler, börtüler, böcekler. Allah. Evet, biraz sonra akşam olacak ve biz hala bir bok yapmadık. Kokonatları aslında kırsak, İçindeki suyu içsek. Nasıl kıracağımızı. Ananı. Dur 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 dur. Vallahi kırdım. Vallahi kırdım. Kır aman abi. Açılı. Açılı. Ananı. Oğlum ayak olsa şöyle ayağımla vuracağım da. İçtik mi ne oldu a**ım ya? Bunu da yiyeyim ha. Baba bu adada böyle bağırarak çağırarak hayatta kalacağız ama.
Bunları yiyerek. Normalde bunları alıp yemiyoruz. Anca oyunda yiyoruz anasını avradını. Evet. Gördüğünüz gibi sadece ellerimiz var. Her oyunda olduğu gibi. Yürürken ben. Lan doğa bize, doğa bize balta mı yapmış lan? Ha, ben de doğa bize balta yapmış sandım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız ya? Şu odunları toplayıp bir ateş mi yak? Arkadaşlar şöyle bir koyalım. Şöyle sürttürerek belki yakarım. Bilmiyorum ki abi nasıl. Normalde şöyle gerçek hayatta şöyle çevirerek yakarlar. Isındı mı? Çok az. Olmaz, olmaz. Biraz adanın derinliklerine doğru gitmiştim. Şimdi geri geldim. Taş bulduk. Odunlarımız burada. Sanki şununla ateş yakarız gibi hissediyorum. ChatGPT'ye sorduğum zaman odunu oduna sürt diyor. Onu zaten biliyoruz da. Öyle bir mekanik var mı yani? Dur bir dakika. E kanka nasıl sürteceğim ben bunu? V R kontrolünü mü çevireyim?
Night was falling, and the beast could smell blood.
Ne oluyor lan? Oğlum beast mis dedi bak. Beast dedi a**arım oyun gibi ha. Bak daha yeni girdim. Oyunu tekrar başlattırmayın bana. Heh geldi. Geldi kurt geldi. Ananı sikeyim.
Scurvy, flea-bitten curs, full with deathless hatred.
Şehirden indi. Şehirden indi kurt. Dağdan indim şehre oldu. Ananı avradını güneş gitme dur bir ya.
Güneş gidiyor güneş.
Oğlum bizim ateş yakmamız lazımdı ya. Yine her zaman gibi oyuna bok gibi başladı. Oyun güzel de bir, bir bok göstermiyor ki. Ben nasıl gerçek hayatta gibi yakamıyorum işte. Ama sürttürdüm olmadı. Taş da orada kaldı. Şu ne? Hoş! Dale! Ya abi ben kurttan çok korkarım, köpekten kurttan ya. Siktir git lan! Hızlı! Hız! Beyler kılıç çevirme, kılıç çevirme darbesini birine vurdum muydu? Yerim onun ben. Bir şey göremiyorum amına. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Oo shit! Here we go again. Oyunumuza tekrar başladık. Biraz değişik bir mekanda başladık. Bir koyda başladık. Bu koydan devam edeceğiz şimdi. Bunları biriktirelim. Yeriz. Bu güneş niye böyle göt veren gibi bir anda hızlanıyor? Şimdi anladığımız kadarıyla taşı taşa sürttüğümüz zaman yangın başlıyor abi. Kurtlar gece sonuna doğru inmeye başlıyor. O yüzden biz ilk gün şöyle yakmak için çalı çırpıyı bir araya toplayacağız.
You felt like the land itself.
Ha işte tam yanıcı alet bu abi. Yanıcı alet. Bunu yakıp mı koysak? Öyle bir şey yapacağız. Bir deneyelim. Sonracığıma doğal mızrak. Çalı çırpıdan devam. Eğilmek için tuş yok. Güneşin kaçışa bak. Sanki bir yere yetişecek. Bu mekan güzel değilmiş beyler bu arada. Biraz şu tarafa mı gitsek diyeceğim de. Dur bakayım ya, taşınırız belki. Çalı çırpıları alalım. Ha buraya hiç güneş vurmuyor ya. Lan. Bunun bacağını kollarını şöyle ayıramıyoruz mu lan? Ayıramıyoruz mu lan? He? Ye, yiyecekler çıkıyor beyler. Yiyecekler çıkıyor. Onu da şöyle atalım. Oyun yordu baba ya. Akşama kadar toplayabildiğimizi toplayalım. Şunun gibi odunlar
Why did God preserve you when all others perished?
iyi yanar.
Pis, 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 pis. Git lan şu tarafa. Evet arkadaşlar, bu oyunun bir seri haline gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten dört kişi izliyor. Bakalım kim yazacak. Oraya ben akşama hazırlık yapıyorum. Ha, şunları nasıl açarız? Acaba taşla. Hadi lan. Ananı avradını. Ananı avradını.
Holding that pistol, you felt like you had a chance.
Oğlum böyle bir şey var mıymış lan? Baba. Gitti baba gitti. Barutu dök. Bir deneme atışı, bir deneme atışı yapacağız. Mermi dolu. Yavaş git lan. Barutu az koyduk. Barutu az mı koyduk herhalde? Biraz daha barut dökeceğiz diye tahmin ediyorum. Herhalde yeter ya. Yavaş git lan. Anneni. Oğlum nasıl oluyordu bu barutu? Ha, ilke barut, sonra mermi, sonra yine barut. Ses dinliyoruz. Yeter herhalde ya. Tamam bak bak şimdi oldu. Şimdi oldu. Bunun bir de şey olması lazım. Şöyle içine sokup çıkarmalı. Onun Oğlum barutu çok döktük işte ya. Silah nereye gitti? Heh. Allah Allah. Tamam. Abi çok barut döktük de aynı ya. Ha? Baba vallahi oyun iyiymiş ha. Şunu içine soktuk. Şunu çektik. Allah'ım kendimi vurdum ya. Lan nasıl olur? Yanlışlıkla vurdum ama şuraya koyacağım diye. Ya salaklığın daniskası ya. Arkadaşlar yorumlara helal olsun abi, iyi oynadın yazar mısınız? Oo güzel. Abi şimdi buradan devam edeceğiz, tamam mı? Bak Bismillah diyoruz. Oyunumuza tekrar başlıyoruz. Biraz kargaşa oldu ama oyunu öğrendik. Oyunu öğrendik. Silahları kendimize sıkmıyoruz. Oyunu güzel oynuyoruz. Yani öğrendiğim şeyler bunlar. Bak su kaynağımız var. Odun kaynaklarımız burada. Taş lazım. Buralar güzel. Buralar güzel. Çok da böyle iç tarafa gitmek istemiyorum. Kedi, koyun, köpek, dayanık geldiği bir kurt, bu tür hayvanlar gelirse silahımızı s**liyor. O yüzden çok açılmadan oynayacağız. Şu dayanık bulduğumuz sandıklardan başka bir yerde bulabilir miyim ona bakıyorum ama. Acaba şunların içinde ne var? Bunlarda da bir bok olabilir. Bir dakika. Gel lan bakalım sen buraya. Bunu nasıl kıracağız onu bilmiyorum ama. Şu büyük taş sanki iş görecek gibi. İş görmedi. Arkadaşlar oyun biraz zor. Şöyle atalım taşları. Orada depolayalım. Biraz sonra taşı taşa sürtüp <clears throat> Instagram'a yorum atacağız. Şimdi ilk amacımız sanki bulmuş olduğumuz sandıktan bir tane daha bulmak. Şu oyunda bir gece geçirsem çok mutlu olacağım. Anla, anla baba bir şey buldu. Baba bir şey buldu. İşte tam da burada a**ayım. Gel lan. Şaka yaptım işte, babanın bulduğu şey burada.
Lan ellerimiz var. İlk önce şunu açmazsak hayvan gibi. Oo güzel. İyi, iyi.
This
Bunu yakacağız. Meşale bulduk. Ama bunları bir yerimize koysak keşke ya. İyi olmaz mı? Neyse base'imize götürelim bunu. Hani burada başka sandık. Ah oralarda sandık var. Dur. Bir tane daha eşya götürelim base'e. Bu burada dursun. Sizce hangisini açsak? Şu daha yakın. Şunu açalım. Ya bunları alıp alıp base'e götürelim ya. Ya bir çanta yapılıyordur muhtemelen. Şu an çantamız yok ama. Aç abi. Danki bulduğumuz silah. Şu an bunun için erken. Kapat abi. Başka neler var merak ettim. Akşam olmasına da zaten daha var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Abi başka silah yok mu? Bir tane silah, bir tane meşaleyle. Bir de şöyle saçma sapan odunlar yolda giderken götürelim. Bu arada su ihtiyacımız çoğalmış. Çile başladı. Böyle sesler çıkarıyorum ki. Ayrıl lan. Tamam.
A terrible thirst was burning your throat.
Abi. Hızlıca diyor. Şey yak diyor. Oh be. Hızlıca yerimize gidiyoruz. Ateşimizi yakıyoruz. Abi bildiğin yoruldum. Lan bu nasıl oluyor? Buradan şöyle bir çalı çırpı toplasak iyi olur. Orada yoktu çünkü. Oğlum bir ses geldi lan. Biri silah sıktı ama. Oğlum akşam olmaya başlayacak. Akşam olmaya çabuk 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 çabuk. Ne boku yemeyiz inşallah ya. Şimdi hemen başlıyoruz. Nerede bizim eşyalarımız? Şurada. Hah, bura mıydı? Aynen. Bura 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 bura. Meşaleyi attım. Şunları bir hemen bir toplayalım. Taş taş taş. Taş vardı lan burada. Ananı s- taşlar nerede? Taşlar kurtlar mı çaldı? Ne yaptı? Ah, hadi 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 hadi. Kimse gelmedi. Şunu da tekmeleyerek götürsek aslında.
You were unable to keep your dead shipmates from your thoughts.
Tamam tamam. Sıkıntı yok abi. Hemen yaktım. Yan abi. Abi ama ha, hadi ya. Hadi hadi hadi. Vallahi bir şey beceriyoruz. Bir şey becerdik. Bir şey becerdik. Kurt, kuzu herkes gelsin lan.
Without a fire, you would have never seen the sunrise.
Herkes gelsin. Gel lan. Abi kurtlar murtlar toplanacak şimdi. Bismillah. Bismillah. Gel gel. Kurtmuş kuzuymuş. Bundan sonra var ya. Gelin. Gel. Abi korkmak yok. Bundan sonra bundan sonra sıkıntımız yok. Allah'a şükür.
Gel. Abi şu meşaleyi de oğlum bir dur, yanıp durma amına. Şöyle koyacağım. Arkamı ışık korusun. Hadi. Hadi. Nerede lan, nerede görebilsem bir görebilsem. Yok abi yaklaşamazsınız yani, imkanı yok. Hadi. Gel oğlum gel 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 gel. Ne oldu? Abi bunlar niye belediye toplamadı amına? Baba bak birinin gözünü görüyor. Abi kendimizi yakacağız. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum koşup durmayın lan. Anadığın köpeğe gel. Önünü bir çıkarsam ananı s**eyim sen. Gel lan buraya. Gel gel. Şimdi ne bok yiyeceksin? Anadığın çocuğu seni. Beni uzaklaştırdınız oradan. Gel kanka gel. Ne oldu? Niye kaçıyorsunuz ya? Oğlum ya bildiğin stres yaptım. Bu nasıl oyun? He?
But what about tomorrow? And the day after?
Pezevenkler sizi. Oh. Oh. Şunu söndürsek ya. Ah. Bunu nasıl söndüreceğiz?
The mountain spoke.
Dur bakayım. İnşallah bir daha yanar. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Baba nasıl üflediysem. Arkadaşlar susamışız. Şu en sağdaki ne bilmiyorum ama açlıkmış. En soldaki de can. Oh. Gece iyiydi ya. Gece iyiydi. Oyun güzel. Oyun güzel. Oyuna devam edebiliriz. iki yoruma ya da üç olsun. üç yoruma ama dört gösteriyorum. Acaba bu kaderin oynadığı bir oyun mu? dört yoruma oyuna ben devam ederim abi. Oyunumuz burada sona ersin. Bir ilk bakış gibi oldu.
You wanted to sell your soul for a drink of water.
Tamam da içeriz suyumu içeriz, onlar kolay. Sabah olmuşken ben de oyunu biraz daha araştırayım ki ne var ne yok bir bakayım. Hiç sıfır bilgiyle girdik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Enaşnaş.
Ya çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor güneş. Çakal oradayım lan.